Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG videosu çekeceğiz. Kaç aydır video çekmeye çalışıyorum ama nedense olmuyor. Şimdi bugün bu videoyu çekme amacım dijital sirk müziği yapacağız. Dijital sirk müziği. Hadi bakalım. Şimdi ben bu videoyu paylaşacağım ama sonra bir de editlenmiş halini paylaşacağım. Yani müziğin yapılmış halini paylaşacağım. Şimdi yapma aşamasına geçiyoruz. Yapmak için hani vuruş seslerini böyle dijital sirk müziği gibi kullanacağım. Hemen şunu ama olmayacak. Şunu şuraya alalım. Al şöyle, tamam. Bakın gördüğünüz gibi şeyleri değiştirdim. Şu bir. Herkes bu taktiği yapıyor. Bir tek ben değil. Aga be. Şunu vuralım da yazık onu. Bunda kanca da vardı. Allah Allah ya, ben niye bu kadar iyi oynuyorum? Hemen AFK bırak sen de. Bir baygın yedim diye. Bak şöyle vuracağım. Sen de mi AFK bıraktın ya? Bak yemin ederim AFK bıraktıysa ağlayacağım. Yok, baygınmış. Aha, internet geldi. Nerede lan bu? Ne oldu lan?
Yazık olacak şimdi. Abi, bak. Yazık olacak abi, iyi izleyin. Ben şu adamı molotofla öldüreyim de be. Çatıdaki AFK olanı. O da tutmadı be. Abi dijital sirk müziği yapacağız. Daha ne istiyorsunuz yani? Dijital sirk. <laughs> Ha, enayi. Pardon. Pardon. Ne yapıyor lan bu? Umarım AFK bırakmazsın. Yoksa video mahvolur. Vallahi şu an 20 dakikalık bir video olabilir ama ne için biliyor musunuz? Sadece 30 saniye sürecek bir dijital sirk müziği için. İnsan molotof atar ya.
It's safe here. Save me.
Üf, tutsana be adam, kill çalıyorsun ya.
Help.
Ya vallahi ben bunu anlatırım ya. Kim? Bakın abi, birine şey yapacaksınız, hepsini işaretleyin. Ha. Video 5 dakika bile oldu şu ana kadar. Düştüğümüz hale bakın. Ya Karlıköy yok ki artık. Niye bu ekran çıkıyor kitabı? İkide bir. Lan. Tamam, AFK bırak, önemli değil. Yeter ki şey yapma. Hop. Hop. Adam direkt üstten geliyor. Adam modemi söktü götürüyor. Abi baygınlar kapıyı açabiliyor, baksanıza. İnsan bir tutar be. Vallahi yemin ederim böyle insanlar yüzünden video çekemeyeceğiz. Demek ki ben arkadaşımla oynayacağım. Arkadaşım yok ki oyunda, ne yapayım yani.
Adam modemi söktü götürüyor. Atla atla ha. Bak şöyle havaya da gireyim. He. Oo. Gel bakalım aslan parçası. Yemezler. Ya tavayla vuracağım. Neyse. Ha, bir tane videom vardı. Alırım adamın aklını. Kim lan o? Nerede lan o? Aha yukarıda. Nerede lan? Sen benim... Oha! Abi tavayla tek atıyor, şaka mı? Ulan öl. Allah Allah. Abi adam zaten oynamıyor ki ya. Abi hile ya. Ben basıyorum yarım saat. Olmuyor. Nerede lan bu? Allahu Ekber. Bismillah. Adam modemi söktü götürüyor. Aha geldi. Aha geldi. Ben bu şerefsizi molotof. Ananı satayım. Hayır, çocuklara kötü örnek olmamalıyım. Beni çocuklar da izliyor olabilir. Bayılsana lan.
Ağla. Tamam öyleyim, ne olacak? Bir de ölmüyormuşum. Hadi ya. Uf. Berat. Berat abiniz oyunu biliyor. Hayır şimdi VS gel sıkıyorsa yazmayın yorumlara. Vallahi yemin ederim. Artık hiç VS atasım yok zaten internetteki bazı insanlar için. Lan. Kim lan o? Abi namlu sesi yok, tepme yok. Neyse edit yapılır bu kadardan da. Ha bak kayıyor bu yüzden. Ya tavayla uğraşıyor. Şaka mı bu? Oha vurdu. Solo TikTok. Girer bakarım hesabına. İşte. Zaten yakında video gelemeyebilir. Telefonumun depolama alanı yok. Hadi bakalım 3. turdayız. 3. maç diyebiliriz ya da. Benimle oynamak isteyenler veya VS atmak isteyenler abi ID'ni yazar mısın desin, ben şey yaparım. ID'ni yazar mısın diye hani şey yapın, ben yaparım. Önemli değil. Tövbe tövbe. Tamam gel. Oo, Firavun seti var herhalde. Yok, Firavun değilmiş. Nerede bu? Vay be. Çakma Anox. O ne demek? Baygınken buraya çıkamıyorduk.
Abi yemin ederim bu Suriyeliler niye denk geliyor ya? Yemin ederim bu Suriyeliler bir daha denk gelirse. Vur sen de be adam. Havalı hareket yapacağım diye. Kendine yazık ya. Baba vuramıyor. Bak bu da vuramıyor. 12 dakika oldu. Yok 13 dakika. Dijital sirk müziği yapacağım. Ya bak 2 numara vallahi bak ben bunu banla bir şey derim ayıp olur şimdi bak. Gel. Gel lan bir tavalayım. Öyle. Gel. Ne la bu dijital sirk? Of. Abi çok iyi oynuyorum. Tavayla mı öldüreceğim? Hadi tavayla vurayım birini. Neredesin lan? Abi şu anda telefonum yanıyor. Aşağı kata indi. Yok. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Vuracağım oğlum seni. Bay bay. Nerede lan bu?
Gel lan. Gel lan. Oo. Oynamayı öğrenmiş. Of, bir de oraya dijital sirk müziği koyarız. Abi bu arada bence videoyu çok uzatmayalım ya. Ananı satayım. Yedi mi? Yemedi. Ne kadar da güzel. Abi dijital sirki daha 5 dakika önce izledim ya. Ama çok güzel. Gel lan.
Their vehicle is smoking.
Bak abi. Dur şimdi ağlamasın, ben bir yanına gideyim. Çünkü hani adamlarından bir tanesi şu an AFK. AFK olduğu için hani canlanamıyor. Öbürünü de vuramıyoruz. Neyse, yeni videoda görüşürüz. Büyük ihtimalle bunu editlediğim zaman çok güzel bir video olacak. Bay bay. Hayır, abone olup like atmayı unutmayın. Bana abone olmasınız. Öyle abone dilencileri gibi yapmayacağım. İstediğinizi yapın. Gönlünüzden ne koparsa. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.